Evet hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Mahir'cim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben deyim değerli hocam. Bugün sizinle konuştuğumuz üzere kanalımızda sizinle birlikte olmak oldukça güzel. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Bunun için çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Yoğunluğunuzu da biliyoruz. Yorumlara arzu ederseniz süratle sorularımıza geçiyorum. Emine Karaduman isimli izleyicimiz. Merhaba hocam, bir sorum olacaktı ama ben de iki ay oldu ameliyat olalı. Kalkınca biraz yürüyünce ağrılarım geçiyor ama yatınca çok ağrılarım var. Kalkarken tekrar oluşuyor. Neden diye bir soru sormuş. Neler söylemek istersiniz hocam?
Mahir'cim, öncelikli olarak Emine Hanım'a geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bu anlattığı şikayetler bazen biz de karşılaşıyoruz hastalarımızda. Bunun birkaç tane sebebi var. Ben en sık rastladıklarımızdan bahsedeyim. En sık rastladığımız birinci sebep hastamızın kaslarının zayıf olması. Hani ameliyat edilen bölgede kaslarda bir kesi olması gerekiyor ameliyat edilmesi gereken dokulara ulaşmak için. O kesi nedeniyle kasların yapışmasında bir gecikme olmuş olabilir. Veyahut da kaslar kesildiği için zayıf düşmüş olabilir. Bundan olabilir. Hani hastamıza önerim, bunu anlayabilmemizin birkaç tane metodu var. Bu bizim yine kanalımızda olan ameliyat sonrası bel egzersizleri diye bir videomuz var Mahir'cim. Seninle birlikte düzenlemesini yaptığımız videomuz. O egzersizleri sabah ve akşam bir defa olmak üzere yapmaya başlaması. Bunları yaparken zorlanıp zorlanmaması önemli. Onun dışında diğer bir sebep olarak aklıma gelen neden hastamızın kemiklerinde bir zayıflık olmuş olabilir. Çatlaklıklar olmuş olabilir. Onu da işte bu egzersizleri yaptığı zaman eğer ağrılarında artma oluyorsa o şekilde ayırt edebiliriz. Yani eğer bu egzersizleri yaparken ve yaptıktan sonra ağrılarında hafifleme olursa bu kas kaynaklı olduğunu anlarız. Ama eğer ağrılarında bir alevlenme olursa ama bu sefer artık doktoruna gidip bir ileri tetkikler, hani direkt grafidir, bilgisayarlı tomografidir, MR'dır, onlar yaptırması gerekli olacak. Hani önerim öncelikli olarak bir egzersizleri yapmaya başlaması hastamın. Sonrasında da eğer arzu ederse bize yazılı olarak bildirebilir veya telefonla ulaşabilir veyahut da kendi doktoruna tekrar başvurabilir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam arzu ederseniz ben bir yandan da tabii yanıtı da oluşturmuş oldum sizinle konuşurken. Biliyorsunuz yorumlarımız oldukça çok ve sizinle yanıtlama fırsatımız olmuyor.
Evet.
Bir yandan da bu yanıtları da metin olarak da buraya da vermiş oluyorum böylelikle. Şimdi diğer bir sorumuzda araknoid kistiniz mi var korkmayın isimli videomuza yorum yapan Yavuz Seyhan'dan gelmiş.
Evet. Evet.
Değerli hocam, 33 çarpı 19 milimetre boyutunda araknoid kist lezyonu diye bir şey raporunda yazılmış.
Evet.
Felç geçiriyor gibi sol tarafımı hissetmiyorum. Ölecek miyim? Ne olur bir şey söyleyin. Çok çaresiz hissediyorum kendimi demiş Yavuz Bey için neler söylemek istersiniz hocam?
Öncelikli olarak geçmiş olsun dileklerimi ileteyim Yavuz Bey'e. Mahir'cim. Bu araknoid kist hastalığında açıkçası bu hastamızın bahsettiği gibi şikayetleri çok görmüyoruz. Hani daha çok epilepsiye yol açabiliyor bu araknoid kistler veyahut da bulunduğu yere göre bası etkisi oluşturabiliyor. Hastamızın bizim en sık gördüğümüz temporal bölgede olduğunu düşünüyorum araknoid kistinin. Hani orası da epilepsi yapabilecek bir yer. Hani hastamıza önerim bir nöroloji doktoruna başvurması ve orada bir EEG tetkikinin yapılması. Bu EEG tetkikinin sonucunu eğer arzu ederse bize telefonla ulaştırabilir veyahut da yazılı olarak da ulaşabilir. Biz de ona kendisine gerekli bilgiyi veririz. Hani o anlattığı derecede hani felç olma gibi duyuları çok hastamızda beklemiyoruz açıkçası. Hani o yüzden çok endişelenmesin ama yapabileceği şey bir nöroloji doktoruna giderekten EEG tetkikinin çekilmesi. Geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkür ediyoruz değerli hocam. Değerli hocam, sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor tabii ki.
Değerli hocam, Birkan Balaban isimli bir hastamız var. Birkan Bey boyun fıtığı ameliyat sonrasıyla ilgili önerilerinizin bulunduğu videoya bilgileriniz için teşekkürlerini sunmuş. Diğer bir hastamız da Melike Şahin. Merhaba hocam, ameliyat sonrası spora ne kadar süre sonra başlamalı demiş Melike Şahin hocam. Melike Şahin Hanım'a neler söylemek istersiniz spora dönüşle ilgili?
Öncelikli olarak geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Bu hastalarımızın en sık sorduğu, en merak ettiği konulardan bir tanesi. Egzersizlere ben genellikle birinci aydaki kontrolden sonra başlamalarını öneriyorum hastalarımda maalesef. Çünkü boyun fıtığından sonra biliyorsunuz hastalara boyunluk öneriyoruz. Bu boyunluk ameliyat nedeniyle kaslarda zayıflamanın yanında kendisi de başlı başına kaslarda zayıflamaya neden olabiliyor. Bir ay bir süre takılmasını önerdiğimiz için. Boyunluğu hem çıkartabilmek için hem de boyun kaslarımızı rehabilite edebilmek için birinci aydan sonra yine bizim kanalımızda bulunan servikal disk hernisi ameliyatlarından sonra boyun egzersizleri videolarımızdaki hareketleri sabah ve akşam birer defa tekrar yapmasını önereceğim ben. Birinci aydan sonra ama. Ve 15-20 gün sonra bu hareketlere başladıktan sonra zaten hastalarımız birkaç tekrardan sonra ezberliyorlar hareketleri. O hareketleri yapmaya başladıktan sonra 20. günde de boyunluğu çıkartabiliyorlar. Çok geçmiş olsun diliyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Burada rumuz olarak Joe Black ismini kullanan bir hastamızdan bir yorum gelmiş. Yine araknoid kisti olan bir hastamız.
Evet.
Soru cevap araknoid kist videomuza zihin bulanıklığı yaşıyor musunuz demişti ama sanırım bununla ilgili de bir yanıt da daha evvel bir konuşmuştuk. Neler söylemek istersiniz? Araknoid kist sonrası ya da kisti olanlarda bir zihin bulanıklığı olur mu hocam?
Yani evet. Evet Mahir'cim. Yani bu araknoid kistle ilgili çok bilinmezlikler yaşıyor hastalarımız. Tabii videomuzda biz bunları anlatıyoruz. Ben tekrar bahsedeyim. Yani genellikle o bilinç bulanıklığını hastalar eğer nöbet ya da epilepsi geçirirlerse epilepsi sonrasında hissedebilirler. Ama bu araknoid kistler veyahut da işte kafada su toplaması gibi şeylere neden olursa bulunduğu işte özellikli yerlerde bulunup da kafada su toplaması, yani biz buna hidrosefali diyoruz. Eğer hidrosefaliye neden olursa o zaman bilinç bulanıklığı hissedebilirler ama eğer hastamız bunu yazabiliyorsa yani çok da açıkçası onun sebep olduğu bir bilinç bulanıklığı olduğunu düşünmüyorum ben. Bilinç bulanıklığı hastamız belki bir korku yaşıyordur, onunla ilgili olabilir.
Hocam çok teşekkür ederiz. Hocam teşekkür ederiz. Diğer bir hastamız Bahattin Baykal bir soru yöneltmiş. Bel fıtığı ameliyat sonrası hastalarıma önerilerim videonuza teşekkürlerini söylemiş. Görevinizde, bilimsel dallarınızda zihin açıklığı versin diye de yazmış açıklamalarınız için.
Biz teşekkür ediyoruz hastamıza. Sağ olsunlar.
Teşekkür etmiş hocam.
Takipçilerimiz teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet.
Şifalar diliyoruz.
Hocam diğer bir hastamız Oğuzhan Güney ile özellikle yine beyin ameliyatı sonrası hastalara eve dönüş önerileriniz isimli videomuza bir soru sormuş. Bir yorum yapmış. Hocam ben bir ameliyat geçirdim iş yerinde. Ambulansa taburcu ettiler, kan kustum demiş. Hastaneye ve gittiğim yerde ameliyat oldum. Bana bir tane ilaç verildi. Yaklaşık dediğiniz kadar birkaç süre tek bir ilaç kullandım. Ne epilepsi için ilaç verildi ne de başka bir şey için ilaç verildi. Bunda birkaç zaman önce ben bir nöbet geçirdim ve ameliyatıma giren doktor burada, yani Bursa'da olmadığı söylenildi. Hocam eski halime dönemiyorum demiş. Kendimle bir türlü de barışık olamıyorum. Fikir verirseniz, yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Halimden çok sıkıldım demiş. Eski halime dönebilir miyim? 3 sene sonra birazcık psikolojisinin de bozulduğunu söylemiş. Bu özellikle beyin ameliyatı sonrası hocam. Dönebiliyor mu değerli hocam hastalarımız eski hallerine ya da ne kadar dönebilirler? Oğuzhan Güney Bey için neler söylemek istersiniz?
Şöyle Mahir, tabii ki çok geçmiş olsun. Dileklerimi iletim Oğuzhan Bey öncelikli olarak. Mahir'cim, şimdi şöyle anlatayım. Yani hastalarımız tabii ki normal hayatlarına dönebiliyorlar ameliyatlardan sonra ama bazen birazcık rehabilitasyon gerekiyor. Hangi hastalarda bu? Ya hastalar hem psikolojikman yıpranıyorlar bu ameliyatlardan sonra, hem bedenen, fiziksel olarak yıpranıyorlar bu ameliyatlardan sonra. Çünkü bu süreç zor bir süreç Mahir'cim. Bazen hastalarda işte bir lezyon var diyoruz. O tümöral bir lezyon çıkabiliyor. Doğuştan değil de bir tümöral lezyon olabiliyor. O lezyon kaynaklı ek tedaviler alması gerekebiliyor. Işın tedavisi ya da kemoterapi. Veyahut da almasa bile epilepsiye neden olabiliyor bu lezyonların çıktığı bölgeler. Hani o nedenle hastalarda bir takım hem fiziksel hem de psikolojik bozukluklar olabiliyor ameliyattan sonra. Tabii bunlar için hastamızın destek alması lazım. Yani hani şimdi hastamız hiçbir ilaç kullanmadığını söylüyor ki muhtemelen bir anlaşmazlık vardır orada. Çünkü beyin ameliyatlarından sonra genel olarak epilepsi ilaçlarını hastalarımıza öneriyoruz yani. Ama bazen epilepsi ilaçlarını önermiyoruz hastalara. Hangi hastalara önermiyoruz? Hani epilepsinin çok fazla ameliyat nedeniyle çıkacağını düşünmediğimiz hastalarda epilepsi ilaçlarını önermiyoruz.
Hastamızın ne ameliyatı olduğunu çok bize ifade etmemiş ama beyindeki bir lezyon dediğine göre büyük ihtimalle beyin kaynaklı bir hastalıktan dolayı ameliyat oldu. Ve epilepsiyle geçirdiği için doktoruna başvurmasını önereceğim ona. Hani bir yol göstermemizi istiyor hastamız. Hani Bursa'da kalıyor. Bursa Eğitim Araştırma Hastanesi, Şehir Hastanesi, Üniversite Hastanesi var. Çok büyük hastaneler var Bursa'da. Ve oralarda gerçekten çok deneyimli, çok iyi hocalarımız çalışmakta. Hani o hocalarımızdan herhangi birisine yahut da hastanenin polikliniğine başvurduğu zaman hastamıza gerekli yardımı yapacaklardır, ben eminim. Onun dışında bu hem psikolojik rahatsızlıklarına ve üzüntülerine, korkularından da bahsederse hastamız, ona yönelik olarak da hangi bölümlere başvuracağını hastamıza ifade ederler. Hani hastamıza
Hocam söyleyebilir misiniz acaba?
Efendim?
Psikiyatri ile ilgili bölümü tekrar söylemeniz mümkün mü hocam?
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi öncelikli olarak bu epilepsi şikayetinin olup olmadığını, eğer var ise de ilacını alması gerekiyor. Bunun için doktoruna başvurması lazım hastamızın. Doktoruna başvurduktan sonra da o epilepsi tedavisine başlayacak. Ve bunu takiben o doktoruna yine başvurduğu zaman bu düşünsel yani korkularını, rahatsızlıklarını ifade etmesi lazım, doktoru onu yönlendirebilmesi için.
Hocam diğer bir hastamız Zeynep Ayten Hanım. Sizi seviyoruz değerli hocam, iyi ki varsınız demişler.
Çok teşekkür ediyoruz Ayten Hanım'a.
Evet. Onun dışında Sener, sanırım Şener Bey. Şener Coşkun 2 hafta önce bir yorum bırakmış. Burada korkuyorsanız izlemeyin. Kafatasındaki deliği nasıl açıyoruz işte buyurun burr hole diye anlattığımız, sizin ifade ettiğiniz burr hole açıldıktan sonra eski hale neden getirilemiyor? Çukur kalıyor. Estetik yaptırılabiliyor mu? Yani beyin cerrahi doktoru da yapsa tam düzelmiyor diye biraz da yakınarak Şener Bey söylemiş. Neler söylemek istersiniz burr hole sonrası çukurla ilgili hocam?
Şimdi çok geçmiş olsun. Dileklerimizi iletelim Şener Bey. Şimdi öncelikli olarak Şener Bey'in haklı olduğu bazı konular var.
Bu burr hole'la ilgili. Şimdi biz kafatasında kraniotomi yapmadan önce burr hole dediğimiz bir delik açma işlemi yapıyoruz hastamıza. Yani ayrıca şunu belirteyim ayrıca. Beyin ve sinir cerrahisinin yaptığı ameliyatlar aslında birden fazla ameliyattır. Mesela kafatası, yani beyin ameliyatlarında önce kafatasını açıyoruz. Bu kafatasını açmak bir ameliyat. Sonra beyin ameliyatını yapıyoruz. O ikinci bir ameliyat. Sonrasında bu kafatasını kapatıyoruz. O da ayrı bir ameliyat. Yani şimdi hani diğer cerrahi bölümlerle mukayese ettiğiniz zaman hani diğer cerrahi bölümlere nazaran kat kat daha fazla efor sarf ediyoruz hani ameliyatlarda. Şimdi işte hastamızın bahsettiği gibi bu kafatasını açma ameliyatında, yani kraniotomi birinci aşamadaki ameliyatta ilk önce bir delik açıyoruz. O deliğin yeri açık kalıyor gerçekten. Veyahut da çok uzun zamanlar alması gerekiyor o deliğin kapanabilmesi için. Şimdi daha önceden bu delikleri kapatmak için kullandığımız bir takım aparatlar vardı. Bundan 5-6 sene önce, yıl önce SGK karşılıyordu. Hatta 8 sene önce falan diyeyim haricim. O zaman o kafatasındaki o delikler gözükmüyordu. Ve kafatası kemiği çok güzel yerine oturuyordu ve güzel bir kaynıyordu. Estetik olarak da çok güzel gözüküyordu. Ama artık bunları Sağlık Güvenlik Kurumu SGK estetik şey olarak kabul ediyor. Operatif işlemler olarak kabul ediyor ve bu dediğimiz aparatların ücretini ödemiyor SGK. Böyle olduğu için de biz bunları ameliyatlarda kullanamıyoruz maalesef. Ama eğer bazı hastalarımız arzu ederlerse SGK'larını kullanmadan ameliyat olan hastalarımıza onların ameliyatlarında bu cihazları halen var Türkiye'de kullanıyoruz ve çok da güzel sonuçlar alıyoruz ve o burr hole deliği gözükmüyor ve hastamızın kafatası kemiği de ilk kesilmemiş hali gibi gözüküyor o aparatları kullandığımız zaman, enstrümanları kullandığımız zaman. Yani onları Sağlık Güvenlik Kurumu karşılamadığı için kullanamıyoruz.
Hocam, evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu aparatları haricen hastalarımızın özellikle ödemesi gerekiyor estetik olarak kabul edildiği için.
Evet, evet.
Şu anki günümüzdeki durum bu şekilde. Hocam değerli bilgiler verdiniz.
Maalesef.
Önemli Burada hastalarımızın yakınmaları, ağrıları, sızıları ve merak ettiği birçok konu daha arkada da bekliyor bu seriyi de uygun görürseniz fırsat buldukça ancak sizi araçta yakalayabiliyoruz değerli hocam. Bu anlamda burada videolarımızı sürdürmek istiyoruz. Sizden zaman buldukça bize zaman ayırmanızı, vakit ayırmanızı rica ediyoruz. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz ekibiniz olarak hocam.
Mahir'cim ben çok teşekkür ediyorum.
Ve hastalarınız, takipçileriniz olarak.
Çok sağ olun. Hastalarımıza da ayrıca bizi takip ettiği için seninle birlikte verdiğimiz emeklerin izleyerek ve yorumlarda bulunarak katkıda bulundukları için ayrıca teşekkür ediyorum ve bunun için çok mutluyum. Ya kanalımıza abone olmalarını, sevdikleriyle paylaşmalarını rica edeceğim hastalarımızdan. Ve bizi yorumsuz bırakmasınlar. Yorumlarını bekliyoruz. Ve buradan da bir sürpriz yapayım. Canlı yayınlara başlayacağız inşallah Mahir Bey'le birlikte. Hem podcast gibi bir radyo gibi olacak, hem de yine böyle karşılıklı YouTube'dan bir canlı yayınlar yapacağız.
Evet hocam.
Soru cevaplarınızı o zaman da bekliyoruz. Katkılarınızı bekliyoruz. Sağlık ile kalsınlar. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum Mahir'cim. Teşekkür ediyorum sana da yayınımıza geldiğin için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ekibiniz olarak, hastalarınız ve takipçileriniz olarak size hayırlı akşamlar, güzel akşamlar diliyorum hocam.
İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere Mahir'cim. Hoşça kal.